Merhaba arkadaşlar. Öldüm. Burç videosu çıkmak istedim ve öldüm. Gerçekten de burç videosu çıkmak bu kadar zor muydu be? Bak isterseniz YouTube kanalınız yoksa isterseniz şey yapın. Video çekin burçlarla ilgili. Nasıl zor olduğunu görürsünüz. Lütfen like atın. O kadar uğraştım ki anlatamam yani. Bir saattir yalnız bunun için uğraşıyorum. YouTube'a giriyorsun. YouTube'a giriyorsun. Kız fotoğrafları açıyorsun. Ekran fotoğrafı alıyorsun. Sonra gidiyorsun. Recorder'den o videoyu şey yapıyorsun. Hatta CapCut veyahut da InShot'tan. InShot'tan yani. Gidiyorsun bir saat yazı yazıyorsun. Sonra şey yapıyorsun. Hatta sonra da şey yapıyorsun. Müzik ekliyorsun. Yani ben bir de e, hele on dakika yapanlar falan var burç videolarını. Nasıl yaptıklarını hiç anlamıyorum yani. O kadar şey ki. Zor ki anlatamam size. Lütfen emeğe karşı bir like atar mısınız? Bir daha abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.